Be, bıktım ya bunlardan. Her gün her gün geliyorlar. Ağlıyorlar ya, bıktım ya. Allah Allah. Evet, doğru söylüyorsun. Bunları burada bırakıp gidelim. Evet, hadi gel gidelim. Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Bir çocuğu, küçücük çocukları burada bırakıp gitmeyi mi düşünüyorsunuz siz? Ah, sen nereden çıktın be? Sana ne ya, bizim çocuklarımız bizim. Evet, ister kızarız ister kızmayız. Siz böyle yaparsanız ben çocuklarınızı alırım. Ah, seninle uğraşamay- uğraşamayız ya. Hayatım gel gidelim buradan. Zaten çocuklar da yatıyor. Aa, bir de çekip gittiler ya. Ay ama şunun tatlılığına bak ya. Allah aşkına ya. Ay ben bunları alıp eve götüreceğim. Ay birisi kalktı ağladı. Neyse. Evet. Benim gitmem lazım. Evet. Bunlara inşallah ailem bunları çok sever. Ay. Ben geldim. Hayatım bu ne? Anne. Anne. Ay, kardeşim oldu, kardeşim oldu, kardeşim oldu, kardeşim oldu. Evet, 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 evet. Hem de ikiz olmuş baba. Ne? Yuppi. Hangisi kız hangisi erkek, çok birbirlerine benziyorlar ya. Biz şu grili olana kız, saçlı olan da erkek. Ve işte kahverengili. Yes be, oğlum oldu. Yes, kardeşim oldu hem de ikiz. Evet. Evet. O zaman ben bunları hemen odaya götürüyorum. Bunlar yatıyor ya. Tamam mı, kardeşleriniz yatıyor? Ha. Ay. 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 Nereye gittin sen? Nereye gittin? Nereye gittin? Ay gel buraya gel. Gel.
Ay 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 ay. Ay. Aa, düşüyor bu buradan neden? Evet, ben minniş minnoşlarımı yerleştirdiğime göre artık atlarını kurabiliriz. Evet, çocuklarımızın adına ne koymayı düşündünüz mü? Ben kızınkine hmm, Melis diyorum. Evet. Erkeğinkine de Yavuz olsun. Olur, çok iyi olur. O zaman yuppi. Evet çocuklar. Aa, siz yeni hikaye mi dinliyorsunuz? Evet anneciğim. Evet çocuklar. Akşam olmaya başladı. Hatta oldu bile. Biz geceliklerimizi giyip yatacağız şimdi, tamam mı? Tamam anne, ben giymeye gidiyorum. Tacımı indireyim. Hmm. Ay, kıyafetimi burada bezimle bir gece geçeceğim. Evet. Ben de hazırım. Ben de. Of. Çok geç oldu. Ben hala üstüme arıyorum. Dedim ki buradaymış. Ben de hazırım. Ay hayatım, hele bir şükür. Hmm, geceliğim nerede? Şunları indireyim. Ay, bunu giydim. Evet. Evet, bunu giyeceğim. Aradığım şeyi bulabildim. Evet. Çocuklar hadi yatağınıza anneciklerim benim. Ben de televizyonu kapatayım. Gel annem. Hı? Evet. Hayatım. Ben şöyle geçeyim. Ay. Çocuklar anneciğim hadi yat annem. Anne süt. Evet anne süt. Peki kardeşlerinize siz bardak çekeceksiniz anneciklerim benim. Tamam anne. Hoppala. Hoppala.
Ben sizin sütlerinizi hazırlayayım anneciklerim benim. Bu senin oğlum. Bu da senin kızın. Evet. Kakaolu süt mü içeceksiniz? Yok. Tamam. Ha? İçin bakayım. Ben gidip yatıyorum, tamam mı? Anne ama. Ama çocuklar. Anne ama. Öf, tamam hadi hadi. İçin bakayım sütlerinizi. Tamam anne. Evet çocuklar. Annem o bardağını indir şuraya. Gel annem. Sizi yatırayım. Annem geç şuraya. Oğluşkom geç şuraya. Evet çocuklar yattığına göre ben de şunları. Evet. Ay yarın çocukların doğum günü ya. Çok mutluyum. Mutluluktan resmen bayılacağım ya. Neyse yatayım da çabucak sabah olsun. Evet. Ah, sabah olmuş. Ay. Ya hiç de kalkacağım yok. Mutfağa gideyim kahvaltı hazırlayayım. Ay şu pastaya bak ya, yemek istiyorum. Anne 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 anne. Ay kızım ödümü kopardın ya. Anne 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 anne. Çocuklar bakın böyle bir şey yapmayın. Babanızı da uyandırın, yanıma gelin hepiniz. Tamam anne. Baba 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 kalk. Dedim dedim. Oy oy ne oluyor kızım ya? Üf, evet. Geldim, ne oldu? Unuttun mu? Neyse hadi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugünkü videomuzda sizler için çok güzel bir video çektik. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza like atıp ve abone olursanız çok mutlu oluruz. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.